Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma abone olup like atanlar için havaya uçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Havaya uçma. Lan dur da ben videoya başlamadım. Bu da benim gibi. <laughs> Tamam bacım, anladık, tamam. Git şurada oyna bacım. Ben burada video çekiyorum bacım. Bir de kucak isteyen. Allah'ım arkadaşlar, ben size uçmayı göstereceğim. Bu beni kafama aldı. Ya bırak beni. Arkadaşlar ben daha videoya başlamadım. Oyluyor oyluyor <laughs> yürüyorum. Neyse arkadaşlar, biz hemen hızlıca şuraya geçelim arkadaşlar. Şurada dans edelim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar süreniz başladı. 1, 2, 3. Abonesin. Hemen uçmayı deneyelim. İlk önce şunu kapatalım. Hemen. 1, 2, 3. Uç. Uçuyoruz arkadaşlar. Bakın kelebek. <laughs> Olamaz, aşağıya bakın arkadaşlar. Uçuyoruz. Şimdi başka bir yöntem deneyeceğim Allah. Şimdi arkadaşlar başka bir yöntem deniyorum. Şimdi arkadaşlar bu da uçma yeteneği ama zıplaya zıplaya uçma değil. Şimdi zıplıyorum. Hop. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Cennetin dibine kadar uçacaksın. Allah dur. Kelime attım yanlış. Arkadaşlar şu havada şey. Şimdi şart diye düşeceğim. Hop Allah. Oha. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Happy Bot'la yapıyoruz. Aynı Toca Boca'da yaptığımız gibi. Happy Bot'ta böyle lav oyununda falan birinci olabiliyorsunuz. Ben lav oyununda oynadım. Hep birinci ben oldum arkadaşlar. Zor parkurlarda bile ben birinci oldum. Şimdi başka bir yöntem deneyelim arkadaşlar. Buraya açıldı. Arkadaşlar bu da başka bir yöntem yanlışlıkla. Ya ben böyle kaldım. Oh my god. Kontrol edemiyorum arkadaşlar kendimi. Nasıl bir şey yaptım ya? Ayaklarım yok yerde. Ah kafa. Kafamı vurdum. Allah rızası için bırakın beni. Lan ne oluyor? Dur. Dur dur dur. Hop uçtum. Bunu kapatalım. Ama ne oluyor bana arkadaşlar? Oh my god, hepsini açacağım. Oha! <laughs> Ne oldu bana? Bütün Brookhaven karanlık oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini kapatıyorum. Ne oldu bana? Brookhaven karanlık olsun tek şu. Hop. Ama Allah rızası için beni bırak bak. Bırakmasa güzel. Hop.
Bak öyle yapma. Bakın arkadaşlar bütün programı karanlık oldu. Dur şunu açalım. Açayım. O bitti, tamam. Arkadaşlar bütün programı karanlık oldu. Ya dur, bunu açma da olmuyor arkadaşlar. Tamam oldu. Şunu kapatalım. Bakın arkadaşlar bütün bu rakamı göremiyorum şu an. Her taraf simsiyah. Bunu Happy World'da yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Bu arada benim boynumda iki tane kolye var. Neyse. Aha, araba bile siyah olmuş arkadaşlar. Arabayı çalacağım kimisi. <laughs> İnşallah. Allah lütfen araba kilitli değil. Adam içinde birisi varmış. Abicim vallahi yanlışlıkla bindim. Neyse. Oh my god. Arkadaşlar sanki gece olmuş gibi dışarıda dolaşıyoruz gece 4'te. Oha, orada bir şey gördüm. Bir şey gördüğüm gibi oldu. Kırmızı bir şeyler var. Neyse. Şimdi arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah, ben bunu niye açtım arkadaşlar, kafam. Evet, şunları bir kapatayım. Allah, kafayı yiyeceğim. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar ben videoyu kapatsam iyi olacak çünkü bu durmuyor karakter. Karakterle yanlışlıkla bir şey yaptım. <laughs> Vallahi yanlışlıkla oldu abicim. Durar mısın yerinde? Allah, her şey çok şaşırdı arkadaşlar. Herkes çok şaşırdı. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar bir aboneye ulaşınca annem babam yüzünü göstereceğim demiştim. Yine göstereceğim. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Abone olun da bir aboneye ulaşalım. Hadi sizleri çok çok severim. Görüşürüz. Artık dur karakter. Neyse arkadaşlar görüşürüz.